Yani şu anda haftada bir olarak başladık. Yaklaşık bir aydır poliklinik yapıyoruz. Randevuları da yetiştiremiyoruz yani haftada bir ama şu an için malzeme ve imkanlar eksikliğinden dolayı haftada bir yapıyoruz. Gün sayısını artıracağız. Ee, yani gayet iyi sonuçlar alıyoruz. Şu anda çok yoğun bir rağbet var. Ee, devlet hastanesi bünyesinde randevu alıp hastalarımız geliyor, tedavi ediyoruz. Memnun kalıyorlar genelde hastalar. Şu anda iki polikliniğimiz ama bir poliklinik ve günde bir defa yapıyorum ben. Ama diğer doktor arkadaşlarımız da müsait oldukları zaman malzeme temini yapıldığında beş güne çıkaracağız polikliniği. Bu şekilde ihtiyaca cevap vereceğiz diye düşünüyoruz. Yani hastanın farklı şikayetleri o. Kronik ağrılardır bunların çoğu. Migren, işte bel, boyun fıtık ağrıları, ondan sonra diz ağrıları, yani e, fibromiyaljiya gibi ağrılar sıklıkla bize geliyorlar bu hastalar. Süreçler genelde dört artı iki seans şeklinde yapıyoruz. dört seans sonrası bıraktığımız da oluyor. Bazen iki seans daha ihtiyaç duyuyoruz ve altıya tamamladığımız hastalar da oluyor. Ama hastaların yüzde yetmiş sekseni yani e, dört seans sonrası konforlarına ulaşabiliyorlar. Yani rahatlıklarına ulaşabiliyor. İlaç falan kullanmadan, ağrı kesici falan almadan o şekilde genellikle dört seans sonrası hasta rahatlıyor yani. Birçok yöntem vardır. Ee, yani burada nöral tedavi, e, proloterapi ve akupunktur yapıyoruz şu an için. Ama ileride diğer doktor arkadaşlarımız e, malzeme temini yapıldığı zaman ozon da bunun üzerine eklenecek. İşte kupa, hacamat falan ondan da devam edecekler. Şu anda yok. Yani malzeme eksik temini, temini yapıldıktan sonra başlanacak. Yani genel anlamda memnuniyet iyidir. Yani yüzde yetmişin üzerinde memnuniyet var. Yani iyileşme oranında ağrıda azalma yine yüzde yetmişin üzerinde bariz olarak görüyoruz hastalarda. Bazı inatçı hastalar oluyor. Yani dört seans sonrası hocam iyi oldu ama çok fazla bir fark yok diyenler oluyor. O zaman iki seans daha üzerine ekleme yapıyoruz. Tabii hasta seç, seçme de doğru. Yani iyi seçmek lazım. Yani e, tedavi alamayacak hastayı da gelip de burada boş boşuna uğraştırmamak lazım. Ona da dikkat ediyoruz. Genel olarak hani ilk başta bir muayene ediyoruz. Hastanın sorgusunu yapıyoruz. Yani e, anamnezini alıyoruz. Ondan sonra tahlillerine bakıyoruz. Filmlerine bakıyoruz. Muayenesini yapıyoruz. İlk seansımız o şekilde geçiyor. İkinci seansta da uygulamaya geçiyoruz. Uygun hani hastaya uygulamaya geçiyoruz. Uygulamamız genellikle yarım saat falan ortalama olarak da bitiyor yani.